Yeni bir P U B G bölümüyle herkese merhaba arkadaşlar.
Abi M on altı nedir ya?
Bugün
Ya şu lootları attırak demiyorlar ya. Vallahi bir saat loot yapıyoruz ya.
değil mi? Onu şey yapmaları lazım. Loot'la inmen lazım. Ne oldu lan burada?
Oha.
Yukarıda var.
Ver.
Bitti mi bitmedi değil mi?
Yok.
Yukarıda adam var. Yukarıda var.
Üst katta mı?
Olabilir.
Gel benimle.
Bekle bekle bekle.
Cam kırıldı.
Ben ben.
Kanka.
Saldım zaten.
Adam var. Dur.
Tamam dur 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 dur.
Dur.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Orta merdivenlerden indi kanka şurada.
Tamam öldü.
Kilini çektim senin.
Araç solda.
Bakayım sekerek gidecek bu.
Araba, arabayı motor geldi.
Neyse oyna oyna ileri oyna kanka bırak. Var mı orada adam?
Sisten göremiyoruz biz sizin orayı. Var var.
İki kişi daha gördüm orada bak.
Görüş yok. Biz, bize görüş yok.
Soldakilere bakalım böyle gidelim gel.
Önümüz yola. Bence şu sisi hemen kullanıp karşıya geçmek lazım.
Benim yedi altmış iki bitmiş ya.
Ahmet adam burada Ahmet.
Kaneteli bana atıyor işte. Senin önünde mi?
Üstümde aynen önümde. Şurada iki kişiler. Ee, şey attım. C dört attım. Kap, binip kaçacaklardı motora.
Abi oyalayın, arkalarına geçiyoruz biz.
Arkasındayım.
Hafif aşağı inmişler hafif ağacın oraya herhalde.
Dipteyim. Orada bir kişi var. Biri baygın.
Dur kanka. Çatıya kadar uçtum vallahi.
Canı yedi bir tane. Arkadan bir tane daha var. Dikkat et.
Film geldi. Daha var, tepe var.
Bitti bitti.
Hepsi öldü, hepsi öldü.
Araba geliyor soldan.
Ne lazım sana? Ama gel ki ben onu sıkarsın.
Uzatılmış, uzatılmış. Varsa uzatılmış yeter.
Uzatılmış yok.
Tamam.
Ha bir dakika, K N T var, K N T var. Reis gitmemiz lazım.
Yolda.
Kaçıncı aşama?
Biz girdik safe Ahmet. Safe yakın.
İyi.
Motor geldi bir tane de. Nerede duruyor?
Solda şeyde şu, şu tarafta. Markım.
Ahmet bomba geldi. Ahmet çık.
Oyunda ses bombası var mı?
Var var var.
Ses bombası olabilir. Yok değil. Su kenarındalar. Nereden yayın yapacaksın lan?
Aha biri birine vurdu.
Markım. Şeyde turuncu barandaların oradalar.
Dibe kadar girdim ben.
Orada üç numara, arkanı oraya verme. Orada adam var.
Arkamı vermiyorum. Ben sadece arkamı size verdim. O tarafa bakıyorum.
Şu şeyde adam var bak, işaretliyorum. Şu uzun evde.
Bak, markamın önünde. Önünde üç numara. O şey var ya, oraya bir tane bomba atsana.
Halit tam
O kırık yer var ya sol tarafta.
Son üç kişi.
Markımda bir kişi var gördüğüm.
Yerimiz çok iyi ya. Gelirler şimdi. Onlar çıkmak zorunda.
Evlerin içinden sürpriz yapabilir.
Benim buradan atlayacaklar büyük ihtimal.
Yani
Ulan dört tane molotof yedim lan. Bak şunun içinde de adam var. Halit benim buraya...
Damda damda. Mefta.
Helal.
Lan benim...
Ha.
Benim...
Helal lan size.
Benim...
Evet arkadaşlar, bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayınız. sekiz.
Bitti mi işin?
Ama
Aynen.
Lan...
şey dört yüz hasar var adamın bir tane ki.
Kanka Winchester vuruyorum vuruyorum
<laughs>
Var.
kimseye bir şey olmuyor.
Ee, ama güzel.
neyse bana biraz bana müsaade.
Elinize sağlık gençler. Ben ayrılıyorum.
Elinize sağlık.
Şey gelecek bir arkadaş. Arabaya gittiler.
Kaldırsana. Şu arabanın tekerini
Arabanın tekerini alamıyorum kanka. <laughs> Alana ölüyorlar. Alana ölüyorlar.
arkadakiler, arkadakiler sıkıyor.
Yat oğlum yat. Ayağa kalkmayın. Döverim vallahi ağzınızı burnunuzu. Abi.
M on altı ile ne yapabiliriz?
O neymiş lan?
Şuradan bir ses var.
Şurada sanki gördüm ama.
Terbiyesiz herifler. Bir çakalım onlara.
Allah çocuğu.
Geliyor abi, neredesin?
Büyük ağacın
Aa düşmüş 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 dur. Aldılar ya.
kafamdan sıyrıldı lan. Çocukta öldürdüğüm adamda S K S var. Bak. S K S var kanka. Senin silah.
Nerede nerede? Nerede?
Tamam tamam.
Ceset nerede?
Markımda.
Tamam.
Ölü müsün kanka? Ölü. Tepe tepe tepe. Boss player, boss player. What the fuck? Way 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 way. Way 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 way. Gazın içinden koşturuyor. Aha. Ay kankam.
Ne oldu? Geliyorum.
Bir smoke. Bir adet. Thank you.
Gel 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 gel.
Yok yerim iyi böyle ya. Gel böyle. İki dakikada kaldır gidelim. Smoke attım yeri istiyorsan.
Bir tane oradan da oraya attım.
Ona o çocuğa bombayı kim attı lan? Tam anlamadım. Ay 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 şurada şurada.
Yapma be.
Aa, bombaları sallayın. Oy, güzel vuruyor kankam. Kankam çok güzel oynuyor, dikkat. Tabii ki de.
Şu eve bakalım.
Adam var ha orada. Orada K N T sesi gelmişti.
Direkt eve yanaş. Direkt eve yanaş bence.
Adam var orada.
Şu.
Kaç kurtar kendini benden. Olacaklardan korkuyorum.
Ben attım. Sağdan.
Arabanın orada. Arabanın orada kardeşim. Arabanın orada.
Abi.
Temiz.
Yine harikayım ya. Avuk var.
Ya yine harikasın. Nereye?
Şuradan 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 alırız.
Alanı ama bu tarafa dağıtacak ha. Bak iyi seyret. Bak gel sen kardeşine inan. Güven. Ses ne lan orada? Vurdular.
Bak eve doğru açılıyoruz ama.
Bak sen orada soldan oyna. Ha, sen o kaya dibi oyna. Ben de şu ağaç dibi oynayayım. Bu işi çözeriz. K N T'li
Şu tarafta da varlar ha.
yok. Yak- yaklaşsın bana gelsin.
Karşıda sağa gidiyor.
Gel oğlum. Sık. Arkası var arkasında. Arkadaş arkasında bir tane yedi.
Onu göremiyorum.
Yok şeye geçti. Mantara geçti.
Nerede ipten hiç?